Selam arkadaşlar, Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben yeğenime geldim. Biliyorsunuz bir önceki videomda da söylemiştim. Oğluşum asker. Ablası da kardeşçeğizini yemeğe davet etti bugün. Ona geldik. Ablamlar, ye-, ablamın yeğeni, hepimiz buraya toplandık. Ben tabii biraz geç kaldım yine. Tarhana çorbası pişirmiş. Ellerine sağlık kuzumun. Şöyle de bizim olmazsa olmazımız yaprak sarmamız. Limonunu koymuş, yağını koymuş. Parıl parıl parlıyor vallahi sarmamız. Ellerine sağlık kuzumun. Burada da sütlaç mı pişiyor? Hı hı. Burada da sütlaç pişiyor. Sütlaçı tabii biz önce suyla pirincini kabartıyoruz. Şekeriyle suyunu, vanilini, sütünü sonradan atıyoruz. Koyuyoruz. Burada da bunu pişirmiş. Burada da tavuklarını haşlamış, dideklemiş. Oh oh kızımın ellerine sağlık. Hı. Burada da pilavımızı yapmış. Tane tane olmuş kuzumun pilavı. Ellerine sağlık kuzum. Allah razı olsun. İnşallah Allah'ım sana da kara gözlü oğlan versin de biz de ona yaparız.
Amin inşallah.
Çok güzel bir duygu arkadaşlar gerçekten. Tabii ki ben yeni tadıyorum ama illaki tadan arkadaşlarımız da vardır. Yorumlara da yazarsanız sevinirim.
Misafir de gelecek.
Yemeklerimizi hazırlamış misafirlerine, kardeşceğizini yemeğe almış benim kızım. Kapat ağzını. Masamızı da hazırlamış. Şöyle. Bir de masamızı göstereyim. Tabii olmazsa olmaz. Ablamın ellerine sağlık. Ablamın turşusu bu. Her zaman da gösteriyorum. Salatamızı yapmışlar. Ben hazıra kondum bugün arkadaşlar. Şöyle yukarıdan çekeyim. Salata da parlıyor. Mis gibi olmuş. Ellerine sağlık kuzumun. Allah razı olsun. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra devam ederiz inşallah arkadaşlar.
Bizim yemeklerimiz pişti artık arkadaşlar. Şöyle ablam çorbalarını koyuyor. Kızlar da servis yapıyor. Sütlaçımda sütünü koyduk. Onu da ben karıştırayım şöyle. Bakın bayağı da özleşti.
Çorbayı doldur.
Birazcık daha pişsin şekeriyle. Şekerini de koyduk. Ondan sonra kaselere alacağız onu. Sütlaç biliyorsunuz yemekten sonra hemen yenmediği için onu da geceye Allah izin verirse. Bu arada da dışarısı çok soğuk arkadaşlar. Dörtte kar gösteriyordu ama ne kar var ne yağmur. Allah'ım hayırlısını versin artık. Az koy, yemekler çok. Hı. Fırın yemeğimiz de çıktı burada. Az önce fırındaydı, onu gösteremedim.
Tamam çorba.
Sarmayı iki tarafa koy. Ha? Ha, tabaklara mı koyacağız? He.
Öyle o zaman kapat kapat.
Hı, kapat da soğumasın o zaman. Biz çorbamızı içelim.
Emekli olunca
Artık servise başladı kızlarım.
emekli elli lira kendi
Bir, bir, bir iki üç tane daha sarma koy bence.
Koy koy, sarmayı şeyi yerler.
ondan sonra kendi kendine emeklisin, kendi öyle bir
Yerler. Hı.
Oğlum
potansiyel.
Ben koyayım mı istersen?
bak salaklık yap.
Onlar koysun, sen götür Habibe.
Sıkıntı işi gibi olsa tamam.
Tamam tamam tamam.
Ama kendi
Şu yemekten biraz daha koyayım.
her her şey olabilir.
Bana bir olası tehlike söyle. Ama en kötüsünden bahset.
Bir ters, bir terslik gider memuriyetin gider hemen.
En, en iyisinden değil, en kötüsünden bahset. En kötüsünden ne gibi mesela?
Bir yanlış yaparsın, bir mürekkep yaparsın direkt hakkında soruşturma açılır. Bana sakın
Nereye,
Nereye, onu nereye koyacaksın?
onu verme.
Ne çorbanın içine ondan sonra
Tamam kenara.
Şöyle çeki,
ver ya. Şu masa
Gülüm bana
şöyle
her yer dolacak.
sakın,
çekeyim sizi.
sakın onu öyle verme bana.
Bana böyle verme zaten. Ben bu kadar tatlıyım ya.
Tamam, dursun öyle dursun. O zaman ona patlıcansız koy.
Vallahi azıcık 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 yemek istiyorlar.
Daha, daha alçıya çek
Cevapta hakkında soruşturma açılır.
Alçıya çek kendini.
Yeter, az koysun az.
Ya bunlar manyak ya.
Manyak değiliz, senin için diyorum ya.
Emekli olmamla emekli olmam.
Olmaz abi, ne işin var emekli?
Olsan ne yapacaksın? Emekli olsan da yine gideceksin başka yerde çalışacaksın.
elli yedi yaşında daha onu mu bekleyeceğim?
Başka yerde çalışacaksın. Duramazsın ki.
Maaşın düşecek, şeyin düşecek her yerden zarar.
Çalışmam ben.
Yarı yarıya düşecek maaş.
Arkada sohbet ediyorlar.
Yarıya belki daha az düşecek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Telefon çalıyor.
Herkesin derdi emeklilik arkadaşlar.
Bu kimin?
Yüksel.
Telefonu kimin ya?
Ha?
Efendim?
Sen ne yapıyorsun abi?
Vallahi ya.
Ha buyurun buyurun.
Hı.
Türk çöreğimiz mi?
Yeter.
Ey anam. Ne diyeceğim sana?
Yaparlar.
Oğlanlar gelmiş.
Semiha Gül'ün evin
Pazartesi, çarşamba günleri gelsin sabahtan da.
Koy tavuktan, koy biraz.
Çünkü salı günü duruşmalar olur.
Semiha Gül'ün evin arkasında dükkan istiyormuş.
Küçük ya, pilav az gelir.
Uğraşamazlar.
Gördün mü kağıtına?
Kase mi?
Hmm.
Ama yemiyorlar ya.
Çarşambadan, ha, pazartesi veya çarşamba gelirsin.
Kağıt, kağıt herhalde gördüm. Kaça satılmış?
Hakim hanımla bir yerde Siyam Hanım'la kadar gelir.
Bir tahmin et aklına kaç gelir?
Nerede oturuyorlar? Yani üniversitenin orada değil mi?
Üniversitenin orada.
Nerede nerede?
Değil mi? Tamam.
Şu sütlaçı bir daha karıştır Sıla.
iki yüz elli lira.
Ha.
iki yüz elli eski mi ya?
Aa,
Dibine tutmasın.
Ya çok eski değil ki.
Dibinden dibinden karıştır.
Beş sene mi olmuş yapalı.
Tamam. Tamam.
Adam
iki yüz elli bin lira.
Bayağı özleşmiş.
Vallahi para.
billahi Ergül'ü ağaca sıkışmış paraya, paraya sıkışmış bir şeye
Onda bir şey vardır ha, iki yüz elli lira.
Kim?
değil. Ağaca para
iki yüz elli bin lirada sıkışmadan
Yine burada bile boş arsa vermiyor o kadar.
sıkışmış. Ya köpek yalvardım şeye diyor. Ergül'e diyor. Şu çocuk çoluk bir başlarına iş gelir, şuraya gelin gözümüzün önüne girelim diyor. Şunu alalım diyor. Şunu. Almadım zaten etti diyor, almadım diyor.
Kim dedi?
iki yüz elli bin lira.
Ergül karşımızda diyor bir ayrı şeyler gördün mü?
Kim?
Necla yemek yemiyor mu?
Senin
Necla'mız da bizle birlikte geldi arkadaşlar.
Neydi dedi?
Pilav yiyecek değil mi?
Pilav koyayım mı sana pilav?
He?
Pilav yiyebilir. Çorbayı pek yemez de.
Ne yiyeceğim?
Necla pilav yiyecek.
He.
Pilav.
Ama burada yakında şey yap
Ergül'e aldığım kitabı
Alıyorlar diyor.
şapkanı.
tavuklar.
He.
Alıyor hep orayı vallahi.
O da almıyor.
Kaç tane oldu abla?
Diyor.
Var mı?
Şey, Ergül şuraya gidelim diyor, alırım.
iki yüz elli bin.
İki tane kaldı herhalde.
iki yüz elli bin diyor.
Yardım şunu verdi istedim diyor. Al, iki tane diyor, aldım diyor.
Alır mısın? Babanın oğlum
Sekiz.
Orayı da diyor dolmuş geçen orayı da kaçırdı, orayı da
Üç daha yapacaksınız.
Üç tane.
kaçırdı.
Yine de aldım.
Tamam, bir tane Sıla da var. Bir de ona yapacaksın.
Cuma
Cuma kapının o taraf.
Tam denk geliyor.
Cuma bak arka tarafta.
Haberi değil ben alırdım ya. Vallahi alırdım billahi.
iki yüz elli bin liraya alır mısın?
iki yüz elli lira.
Yemeğimizi yedik. Masamızı topladık arkadaşlar. Şimdi de sıra mutfak temizliğine geldi.
Makineye söyle. Diyeceğim.
Makinamız yok mu? Tabii ki de var makinamız. Makinamızı doldurdular. Davet bulaşığı olunca tabii sofra bezini de buraya yaydık, serdik. Geri kalanını da elimizde yıkıyoruz şimdi. Kızım burada yıkıyor. Ben de burada durulayıp koyuyorum.
Aslı.
Buradan da öbür kızım kurulayıp kaldırıyor. Arkadan da masayı topluyorlar, siliyorlar. Bulaşığımızı yıkayalım, toplayalım. Ondan sonra da kahve içmeye.
Altı sonra
Hı?
Mutfağımızı temizledik. Şimdi sıra kahvelere geldi. İçeride sohbet koygun. Biz de mutfakta kahve yapıyoruz. Daha doğrusu kızlar kahve yapıyor. Ben onlara eşlik ediyorum. Kahvelerimizi de içelim. Sonra artık sıra çaya gelecek. Kızımın da ellerine sağlık. Işığım birazcık yetersiz geliyor. Hah. Tam da köpüğü üzerinde mis gibi de koktu arkadaşlar. Akşam ezanı da okunuyor. Aziz Allah şifaatı ya Resulallah. Hı. Ben de burada videomu sonlandırayım artık arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Kuzumun da ellerine sağlık. Mutfağının, sofrasının bereketini versin Rabbim. Allah razı olsun. Bugün burada davetliydik. Kanalımı desteklemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel yorumlarınızı, oğluşuma dualarınızı da eksik etmeyin. Perşembe gün gidecek Allah izin verirse. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar.